Ada kabul etmemiş ha?
Ah Tuğçe, sorma. Büyük bir badire atlattık. Fakat Ada'nın oğlumu refüze edişinin sebebini çok merak ediyorum. Şimdi teyzeleri ve eniştesini anlıyorum. Tuhaf insanlar da. Ada'dan oğlumun evlilik teklifini reddetmesini hiç beklemezdim.
Aklı başına geldiyse demek.
Ha, öyle herhalde.
Ee, Bora nasıl? Belma teyze iyi mi?
Bora hiç beklemediğim kadar iyi. O skandal hareketlerden sonra gerçekler çocuğumun yüzüne bir tokat gibi çarptı belli ki. Huzur içinde hep birlikte eskisi gibi kahvaltı ettik. Ay, sanki o insanlar hayatımıza hiç girmemiş gibi.
Bu sizin için bir milat olsun Belma teyzeciğim.
Olsun Tuğçe. Senin için de olsun. Sana ne dediğimi hatırlıyor musun? Araftaki bir insanı melek de kapabilir, şeytan da. Tuğçe, hadi göster kendini.
Hiç merak etmeyin. O iş bende. Oh. Oh ya. Şirket gözüme bugün ayrı bir güzel gözüküyor.
Tövbe tövbe tövbe.
Dün olanlardan sonra ne yüzle buraya geliyor bu ya? Hem de Bora'yla aynı asansörde. Sen hiç mi korkmuyorsun ya Rüzgar'la olan aşkını patlatacağım diye? Ah be Rüzgar, senin yüzünden elim kolum bağlandı ama ben sana yapacağımı biliyorum. Ben sana yapacağımı biliyorum. Ne hale getirdi Bora'yı ya? Gözümün önündeki bu tehlikeye nasıl seyirci kalabildim ben?
Tuğçe?
Efendim?
Ha, bugün yanına hiç yaklaşılmaz bomba gibi.
Adanın yüzünden. Nasıl yıprattı çocuğu? Yapmadığını bırakmadı ki.
Yani yapabileceğimiz bir şey yok. Senin de yapabileceğin bir şey yok Tuğçe. Çünkü Bora Ada'yı sevmeyi tercih etti.
Etti evet ve ne hale geldi? Artık o da onu gerçekten sevenin kim olduğunu görecek.
Hala umudum var diyorsun yani.
İsterse bağırsın, çağırsın yine de konuşacağım. Ve izin verdiği müddetçe de yanında olacağım.
Hadi bakalım. Belki bir umut yara bandı olursun. Ah Ada ah.
Hadi kaldır kafanı işten de bir kahve içmeye gidelim.
Teşekkür ederim ama gördüğün gibi yoğunum Tuğçe.
Olanları duydum ve çok üzüldüm ben.
Bence sen de artık olanlara üzülme. Hele ki Ada için.
Tavsiyelerin için teşekkür ederim Tuğçe. Sağ ol.
Ben en başından beri zaten o kızın başımıza bir iş açacağının farkındaydım. Sana bunu nasıl yapar ya? Hem senin hem de onun ailesinin önünde bir de.
Tuğçe, ben bu konuyu kapattım. Sen de kapat. Tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam, kapattık kesinlikle.
Güzel.
Zaten zararın neresinden dönülse kâr ya. Bir de yüzük taktıktan sonra bu gerçek yüzü ortaya çıksaydı düşünemiyorum yani.
Tuğçe hadi sen işinin başına geç. Yapacak işlerin vardır senin.
Tamam.
Kafanı bulandırma, tamam mı? Hadi.
Bana bir ihtiyaç olursa odamdayım o zaman.
Sana ihtiyacım olursa haber veririm Tuğçe. Teşekkür ederim.
Tamam. Şimdi bitti değil mi yani?
Evet, bitti.
Belma teyzeyle konuştum az önce. Aferin sana ya. Harikalar yaratmışsın. Ben önce bir ben düşüneceğim falan deyip yalnızken reddedersin diyordum da. Sen baya baya herkesin içinde queen'sin.
Tuğçe Hanım, istediğinizi aldınız. Daha fazla konuşacak bir şey yok. Ben buraya istifamı vermeye geldim. Arkadaşlarla vedalaşmak için geldim. Yani arkadaşlar derken içeridekileri kastediyorum.
Çok iyi. Gerçekten çok sevindim. Seni kovmak zorunda kalmayacağım için gerçekten çok mutluyum. E haliyle yani senin de daha fazla burada çalışacak yüzün yoktur diye düşünüyorum. Senin bile yoktur yani. Değil mi? Rüzgar'ın ilk aşkın olduğunu saklayıp aynı şirkette çalışmak falan. Dur bakayım ya, başka ne vardı? Ha bir de şey vardı bak, o çok güzel. İdeal kadın diyerek güya Bora'yla beni bir araya getirmek için Bora'yla konuşman ama alttan alta ona yürümen. Yüzsüzlüğün bir limiti var değil mi Ada?
Bitti mi Tuğçe Hanım? İçinizdeki zehri kustunuz mu? Benim için bitti çünkü yeter.
Gidişin hiç kimse için kayıp değil Ada. Bu şirketin hiçbir zaman sana ihtiyacı olmadı. Bora'nın da sana hiçbir zaman ihtiyacı olmadı. Benim de artık ideal kadın dolaplarına ihtiyacım olmayacak. Güle güle Ada. Güle güle.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.